Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz diyorum. PES iki bin yirmi bire doğru adım adım ilerliyoruz arkadaşlar. Konsolda on beş Eylül'de e, tarih açıklanmıştı ama mobil için henüz bir tarih açıklanmadı. Belki büyük ihtimalle Ekim ayında da gerçekleşebilir arkadaşlar PES iki bin yirmi bire geçiş, o büyük güncelleme diye ben şahsen düşünüyorum. Tabii ki PES iki bin yirmi bire geçeceği için yavaştan bazı planlamalar da yapmamız gerekiyor. Herkes kendine göre e, bazı düşünceleri ve planları oluyor açıkçası. Ben de bu anlamda bir konuyla alakalı kendi görüşlerimi paylaşmak istedim açıkçası. Sizlerin de bu konuyla alakalı görüşlerinizi yazmanızı çok isterim açıkçası. O da şu konu arkadaşlar. Son iki aydır çok fazla gümüş top ve altın top kazandık. Euro iki bin yirmi maç değerleri günde üçer üçer geliyordu arkadaşlar ve her birinden çok fazla gümüş top, altın top veriyordu biliyorsunuz. Ondan dolayı da elimizde birikti. Hani açmayan arkadaşlarım için özellikle çok fazla altın top, gümüş top birikmiş durumda. E bundan sonra da arkadaşlar kazanmaya devam edeceğiz. PES iki bin yirmi bire kadar e, hadi diyelim iki ay gibi bir süreç var diyelim ya da iki buçuk ay. E bu sürede arkadaşlar e, kazanmaya da devam edeceğiz. Her hafta birçok altın top, gümüş top kazanıyoruz. Ben bunları açmıyorum artık arkadaşlar. Son iki aydır hani böyle tek tük bazen çok böyle içimden bir dürtü geliyor. Hadi aç belki siyah top gelir diye ama yani böyle üç dört tane diyebilirim. Ara sıra öyle bir deniyorum yani o hevesimi <laughs> almak için. Onun dışında açmıyorum arkadaşlar. Cidden hani top açılımı yapmıyorum. Tamamen PES iki bin yirmi bire bıraktım. Yani PES iki bin yirmi birde oyuncuların şöyle seviyeleri bir güncellenecek. Yeni altın top olacaklar var. Altından gümüşe düşecekler var. Yeni gümüş olacaklar. Siyahtan düşecekler gibi gibi. Hani oyuncular seviyelerini değiştirecekler. E şimdiki oyuncular PES iki bin yirmi bire geçtiğimiz zaman taşınmış oyuncu olacak. Gri kart olacaklar. Kondisyonları sabitlenecek. Yani pek kullanılmayacak neredeyse. E ben de o yüzden arkadaşlar dedim ki ya bunları harcamayayım, kullanmayayım. Dursun bunlar. PES iki bin yirmi bire geçtiğimde bunları tek tek bir açayım. E artık hangi oyuncular gelirse, güzel oyuncular gelirse elimde tutarım. E, kötüler gelirse serbest bırakarım. Ya da aynı oyuncudan üç tane gelirse takas yapar, istediğimi alırım. E, siyah topta düşürebilirsek ne ala, hani üç beşte siyah top gelirse tabii ki çok iyi olur. Ondan dolayı arkadaşlar baktığınız zaman e, yüz altmış beş tane gümüş top birikmiş elimde. Altın topta yüz seksen dört tane. Ki ben e, son iki aya kadar da hep açıyordum arkadaşlar. E, son iki aya yani yaklaşık olarak son iki ay diyebilirim, pek açmıyorum. Ve benden daha fazla elinde biriken arkadaşlarım da muhakkak vardır. Örneğin son gelen siyah topu da artık açmadım. E, bundan sonra da bir iki tane hediye edecektir Konami. Onları da kullanmayacağım arkadaşlar. E, bunları da PES iki bin yirmi birde şahsen ben kullanacağım. Öyle düşünüyorum. Yani benim düşüncem bu yönde arkadaşlar. E, yeni oyuncular yani kadroma katmak istiyorum. Yeni kartlarıyla. Hani eski kartları olmasın. O gri taşınmış kart. Yeni kartlarıyla. Örneğin ülkemizden mesela altın top oyuncuları oluyor ya da milli takımımızın altın top oyuncuları oluyor. Oyunun en iyi altın top oyuncuları var. Belki onları düşürebiliriz. Ben altın top oyuncularını seviyorum arkadaşlar. E, online maçlarda bir gol, üç gol, beş gol atın etkinliklerinde altın toplardan kadro kurup onlarla da hani oynamayı çok seviyorum.
Eğleniyorum da, güzel de oluyor açıkçası arkadaşlar. Hani her zaman da öyle şişirilmiş oyuncuyla oynamıyoruz açıkçası. Altın topu kadrosu da kurabilirsiniz. Gümüş topta açıkçası ben keyif alıyorum o anlamda. Ve bazı sevdiğimiz oyuncular da olabiliyor. Örneğin şu an mesela bir Sancho, bir Haaland, bir Richarlison da altın top örneğin ama gerçekten iyi oyuncular. E, bu tarz oyuncuları da önümüzdeki sezonda gerçekten çok harika olabilecek, çok iyi kartlara sahip olacak altın top oyuncular muhakkak olacaktır. E, belki onları düşürürüz. Belki istemediğimiz oyuncu üç tane gelir. E, takasla başkasını alırız. Yani ben o yüzden PES iki bin yirmi bire saklıyorum açıkçası. Yepyeni oyuncuları kadroma katmak istiyorum. O yönde bir planlama yaptım. Hani benim PES iki bin yirmi bire doğru planlamam, düşüncelerim bunlar arkadaşlar. E, sizlerin bu konuyla alakalı da görüşlerinizi bekliyorum açıkçası. Eğer tabii ki hani kadroya, oyuncuya çok ihtiyacınız yoksa e, benim gibi de düşünebilirsiniz tabii ki. Bundan sonra da kazanacağımız daha çok fazla altın top, gümüş top e, toplar olacak arkadaşlar. Her hafta etkinlikler geliyor. Tamam, Euro iki bin yirmi maç dayları azaldı. Eskisi kadar çok yok. Bir cumartesi pazar olacak. Bir de e, final maçı olacak arkadaşlar. üç tane maç kaldı. Ama onun dışında genel olarak haftada etkinliklerden kazandıklarımız da var. Bunları da isterseniz biriktirebilirsiniz arkadaşlar. Ya da bunları tabii ki açıp satabilirsiniz. Yani serbest bırakabilirsiniz ya da üç tane olursa takas yapabilirsiniz. Hala e, kullanabilmek için süremiz var arkadaşlar tabii ki. E, bunların son tarihi arkadaşlar önümüzdeki yıl. Yani gördüğünüz gibi üç yüz seksen bir gün var diyor. Yani bir yıldan uzun bir süre var. Konami bu anlamda da bizim elimizi çok rahatlattı. Fazla fazla altın top, gümüş top verdi ve bunları bir yıldan uzun bir süre içerisinde tüketebiliriz arkadaşlar. Bu da çok güzel bir şey. Ben bu anlamda işte arkadaşlar yeni oyuncuları bekliyorum. Hani yeni altın top olacaklar. Ee, tabii ki mesela buradan bir altın top düşürürüz. Örneğin diyelim ki e, Haaland geldi. Haaland da siyah top oldu. Hani diyelim bugün açtınız, Haaland geldi. Haaland PES iki bin yirmi birde siyah top olursa tabii ki kârda olursunuz. Altın toptan siyah top oyuncu düşürmüş olursunuz. Hani öyle de bir durum var. Hani şimdi de aç, açabilirsiniz tabii ki. Ama ben dediğim gibi biriktirme taraftarıyım. Az bir süre kaldığı için biriktireceğim. E, pek açmayacağım arkadaşlar ve PES iki bin yirmi birde şahsen kullanacağım. Çünkü e, bu oyuncular şu an açarsam C kondisyonuna sahip olacak. Gri kart olacaklar PES iki bin yirmi birde. E, şu an elimize, elimizdeki mesela yüz bir Mbappe'ler, yüz Ronaldo'lar, işte Messi'ler, bunlar hep normal kartına düşecekler arkadaşlar. Kondisyonları C olacak, sabitlenecek, gri kart olacaklar. E, bunlardan dolayı arkadaşlar ben şahsen bu yönde bir e, düşünce içerisindeyim. Sizlerin de bu konuda görüşlerinizi çok merak ediyorum. Siz top açılımlarını yapıyor musunuz yoksa benim gibi biriktiriyor musunuz? Yani PES iki bin yirmi bire mi sakladınız ya da bu zamana kadar biriktirmediniz ama bundan sonra biriktiririm mi diyorsunuz? Ee, nasıl bir düşünceniz var arkadaşlar? Yorum yazarak paylaşırsanız sevinirim açıkçası. Ee, ben kendi bu konu hakkında görüşlerimi belirtmek istedim. Sizlerin de görüşlerinizi çok merak ediyorum arkadaşlar. Sizlere iyi oyunlar, iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.